Neredesin sen ya? Her yerde seni arıyorum.
Niye, ne oldu? Mete bir şey mi oldu?
Yok iyi. Odası boşaldı. Seni görmek istiyor. Gel bir beş dakika gör.
İncila, iyi misin? Nasıl oldun?
Asıl sen iyi misin? Bu halde bile beni mi soruyorsun?
Ya iyiyim, soracağım tabii. Sen soruma cevap ver. İyi misin?
İyiyim. İyiyim. Sayende çok iyiyim. Sen iyi misin? Ağrın var mı çok?
Biraz vardı da. Sen gelince geçti. Şimdi biraz sarılıp öpsem. Bugün taburcu olurum artık. Ağlama be. Ne ağlıyorsun? Ağlama.
Çok korktum. Çok korktum. Benim yüzümden sana bir şey olacak diye çok korktum.
Ağlama. Sen bir ömürlük ağlamışsındır şimdi kesin. Kimsenin suçun yok. Kendini suçlayıp durma.
Ama yine de.
Aması maması yok. Ya ölseydim bu kadar ağlayacaktın. Yaşıyorum gene ağlıyorsun. Bu nasıl iş?
Allah korusun deme şöyle.
İlla gireceğim dedin değil mi?
Ya hem teşekkür edeyim hem özür dileyeyim diye gelmiş. Kendini suçlayıp duruyor. Dedim seninle ne alakası var? Beni dinlemiyor. Sen söyle istersen belki ikna olur.
Teşekkür ederim Naz. Yani beni korumak için hem kendini hem bebeğinin canını riske attın. Nasıl teşekkür etsem az sana.
Teşekkür etmene gerek yok yani. Böyle melodrama da bağlamayalım. Zaten ben ne yapacaktım? Senin ölmeni mi izleyecektim? Hepimiz iyiyiz sonuçta. Değil mi?
Aynen.
Hani illa teşekkür etmek istiyorsan öyle kuru kuruya da olmaz. Buradan çıkışta hep beraber bize gideriz. Yani benim bakıma ihtiyacım olan zamanda beni yalnız bırakmazsın herhalde.
Ben hiç gelmesem. Yani gerekirse her gün uğrarım ama.
İncila sen teşekkür etmiyor muydun az önce? Benim bakıma ihtiyacım var ve Mete de yaralandı. Sen gelmezsen ben ne yapacağım? Gerçekten sana en çok ihtiyacım olan zamanda bırakacak mısın beni? Tamam eskisi gibi olmaz ama beni yalnız bırakmazsın herhalde.